Selamlar herkese. Elimi böyle yapamıyorum çünkü kadrajdan çıktığı için böyle yapmak zorundayım. Bir kere daha yapayım. Selamlar herkese. Yanımda bugün Tuna var. Teşekkür ediyorum. Pinti Panda'ya beni bu güzel oyunda yalnız bırakmadı. Single player'dasınız, multiplayer'dasınız. Yanımda da Pintipanda var. Hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Bugün böyle bir garip bir setup yaptık burada. Koltuktayız ama PC oyunu oynuyoruz. Yanımda mouse var, kucağımda klavye var. Yani ortamın bütün imkanlarını zorladık bu oyunu oynamak için.
Yani hakikaten güzel olmuş.
Kendisi de biliyor, 2 haftadır ben bu oyunu çekmeye çalışıyorum. <laughs>
Arkadaşlar bu video size ne zorluklarla ne çabalarla geldi bir bilseniz.
Zorluklarla. Evet. Divinity Original Sin pandacığım oyunumuzun ismi beni aldı böyle 2000'leri 90'ların sonuna, 2000'lerin başına, Baldur's Gate zamanına, efendim işte Planescape Torment, Fallout'un ilk ikisi vesaire gibi bu işte core RPG, böyle günümüz RPG'leri gibi aksiyonla çok, tabii ki aksiyon var içinde ama aksiyonun en ön plana çıkartılmadığı zamanlara şöyle bir geçtim gittim.
Aslında o core gamer'ların uzun zamandır hani şöyle bir oyun gelse de oynasak dediği oyun o zaman bu oluyor.
Evet. Hı. Aynen bu. Bu bir Kickstarter oyunu. Kickstarter'da 25.000 kişi tarafından desteklenen bir oyun. Bu sayede de gerçekleşmiş bir oyun arkadaşlar ve bir bayağı ağır bir RPG aslında. Birazdan bu ağır RPG ne demek onu ben sana hemen söyleyeceğim ama önce şurada combat'a girmeden önce ben şurada hemen bir arkadaştan bir tane buraya piramit bırakacağım. Bu piramit ne işe yarayacak birazdan da sana söyleyeceğim. Drop item diyeyim.
Çeyizi güzel düzmüşsün hocam yalnız.
Çeyiz, çeyiz. O sen bir de şuna bak. Bak bak bak. Bak bak.
Voodoo bebeği bile var ha.
<laughs> Voodoo bebeği bile var. Bir de üstüne burada bir tane benim çantam var. Çantanın içi de dolu. Bak. Bu kızcağız bütün bunları üzerinde taşıyabilen Herkülvari bir teyzemiz.
Yazık.
Hemen şuradan otomatik şeyle bir şehre bir gidelim. Ondan sonra ben sana bu oyun nedir, ne yapılır onu bir anlatayım. Ondan sonra bulunduğumuz yerde, o demin gördüğümüz yerde bir aksiyona gireceğiz. Şimdi 4 kişi kontrol edebildiğiniz bir RPG arkadaşlar. Diğer RPG oyunlarından farklı olarak bu oyunda 2 tane ana karakter ile başlıyorsun. Yani hem şu ejderhayı hem de kızılı ben kendim yarattım. Ve bu iki karakter birbirleriyle oyun içerisinde devamlı muhabbet halindeler. Bazı kararları birlikte şey yapıp tartışarak alıyorlar ki bu başka RPG oyununda çok fazla görmediğimiz bir şey.
Bu bizim kızıl bir, hemen şuradan göstereyim. Kızılımıza geçelim. Bu alev kullanan bir şey. Büyücü. Ondan sonra bir tane ejderha var. Bu ejderhayı ben başta yakın dövüşçü olarak başlattım. Ardından şeye döndürdüm, devşirdim. Okçuya devşirdim.
Ha, bir kariyer değişikliği yapmış yani.
Evet, bir kariyer değişikliği yaptım. Ondan sonra şu bir başka bir büyücü, bu başka büyüler kullanıyor. Bir de burada yakın dövüş adamım var, kadınım var daha doğrusu.
Madora.
Bayağı sistemi oldukça oturaklı bir şey sistemi var. Geliştirme sistemi var diyeyim. Karakter geliştirme sistemi var. Mesela şurada işte farklı farklı elementlerden yapılan büyülerde bu adamlarını geliştiriyorsun. Ardından da hemen tabii ki aksiyona giriyorsun. Mesela şu bir alev büyüsü için gerekli. Şu böyle zehir mehir gibi şeyler için gerekli.
Hmm.
Su büyüsü var, elektrik büyüsü var vesaire vesaire. Bunları bu şekilde 4 farklı karakterde kendin gayet güzel geliştirerek olaya giriyorsun.
Oyun direkt şey yapmış o zaman. Şu son dönemdeki şeylerin aksine hani tek bir hero'yu ön plana çıkarıp şey yapmak yerine direkt takım oyunu o sorumluluğu vermiş.
Evet. Aynen eski RPG'lerde olduğu gibi takımın tamamını sen kendin şey yapıyorsun, geliştiriyorsun ve kendin oyun sırasında da kendin kontrol ediyorsun. Şimdi biraz şöyle biraz seni gezdireyim bak. Hatta haritayı açayım. Haritanın ilk bölümü böyle. Burayı ben yaklaşık bir 30 saatte falan bitirdim. Öyle söyleyeyim. Şuradan haritanın diğer kısmına geçiliyor. Şu anda orasının daha başındayım. Yani bayağı uzun uzun zaman vererek, emek göstererek oynayacağınız bir oyun arkadaşlar bu. Zaten ilk başta bir o yüzden de bir şeye giriyorsun. Böyle hani bu günümüz RPG'lerinde ilk bir saatte adamın level 5 olur. 5 saat oynarsın, level 10'a gidersin, bir sürü şey alırsın falan. Bu oyunda yok. Bak mesela hemen <clears throat> şuradan göstereyim. Benim teyzecim level 7.
Bunun için aşağı yukarı tam olarak ne kaç saat gameplay?
İşte 30 saat, 30-35 saat içerisinde anca level 7'ye getirebildim.
30.
Yani o yüzden de level atlarken verdiğiniz kararlar oyunda çok önemli oluyor. Yani burada mesela 2-3 level'da bir bunlardan bir tanesini arttırma şansı veriyor sana. Bayağı oturup uzun uzun düşünüyorsun. Ben bunun <laughs> hangisini geliştirmeliyim?
Ondan sonra işte burada skill'lerden işte ben mesela şeyle başlamıştım. Man at Arms'la başlamıştım. Sonra Expert Marksman'e geçirdim bu adamı ama ya bunu geçirmeden önce de bayağı bir, bayağı bir düşündüm yani.
Hı hı. Evet.
Geçirmeli mi? Çünkü burada yanlış bir puan verdin mi bittin. Level atlamak çok zor. Puan çok nadir geliyor, az geliyor. Her level'da bir tane geliyor bunlardan. Bunları harcamak için bayağı oturup düşünmen gerekiyor yani. Öyle hadi bir de şunu deneyeyim, şunu yapayım çok fazla olamıyor. Şimdi burası şehir. Enteresan bir özelliği var. Oyunda özellik var. Hemen şuradan mesela şöyle pazar yerine gideyim.
Bu arada bayağı şey grafikler, ışıklandırmalar da güzel ya.
Değil mi?
Direkt insanın içini açıyor ya.
Yani o eski aksonometrik Baldur's Gate zamanlarına götürdü mü seni?
Götürdü. Götürdü hocam.
Gerçekten adamlar görsel olarak oldukça iyi iş başarmışlar.
Hani
Tebrik ediyorum.
hep bir hayal vardır ya Fallout'un işte ya da Baldur's Gate'in, Planet Gate'in bir şekilde grafikleri güncellense de yine yine oynarım.
Evet, oynasak.
O şeyi yaşatıyor hakikaten.
Aynen öyle. Yani adamlar o anlayışı almışlar. Bugünün anlayışını yerle bir etmişler. Eski anlayışa tekrar geri dönmüşler. Şimdi mesela şurada bir kadınla konuşuyorsun değil mi? Bu bir satıcı. Şuradan hemen bunun neler sattığına girebiliyorsun. Şurada bir parası var bu kızcağızın. Bu parayı sen bir şeyler aldığın zaman ya da ona bir şeyler sattığın zaman bu yenilenmiyor. Yani öyle gelip gelip buna aynı şeyi <laughs> satamıyorsun.
Hmm. Ha.
Tamam mı? Yani oyun içerisinde enteresan bir ekonomi yapmışlar. Buna sadece eşya satamıyorsun. Bundan arada sırada bir şeyler de alman lazım ki kadının parası olsun <laughs> gibi bir durum var. Ama en acayip işte şu. Mesela o bir satıcıydı. Şununla konuşayım. Burada bir kız var.
Can I help you?
Onda da bir şeyler var. Oyundaki herkesle ticaret yapabiliyorsun.
Evet.
Herkesin üzerinde bir para var. Herkesin üzerinde bir eşya var. Oyunda sadece bazı şeyleri almak için merchantlara gitmek zorunda değilsin. Herkesten bir şeyler alabilirsin. Bu da enteresan bir...
Güzel. Ya oyundaki NPC'lere de ekstra bir rol vermiş hani.
Aynen öyle.
Ticarette de kullanabileceğin.
Şimdi aksiyona girmeden önce bir de şunu söyleyeyim sana. Oyunun dedim ya işte yerle bir etti diye. Mesela geliyorum Headless Nick diye bir görev. Bu bir görev.
Hı hı.
Şimdi sen burada ne göremiyorsun? Bak bakalım. Bir de şimdi Skyrim düşün mesela.
Waypoint.
Evet.
Waypoint yok.
Oyunda arkadaşlar harita işaretlemek diye bir şey yok.
Burada bir tane görev var. O görevi sen kendine arkadaş bul yani.
Bulacaksın.
Bulacaksın abi. Yani öyle 10 metre ileriye bir tane ben sana çarpı koyayım haritada. Oraya git. Ondan sonra 100 metre ileri bir tane daha koyayım.
<laughs>
Yok. Bu tamamen haritaya bırakmış durumda seni. Kesinlikle nerede olduğuna dair sana hiçbir şey göstermiyor.
Ara sor bul kardeşim.
Ara sol bul aynen.
Herkesle muhatap ol, yolunu bul öylece.
Bazen adamlar şey diyebiliyor. Gel haritanda işaretleyeyim falan diyor ama çok çok nadir.
Hı.
Yani olmuyor. Bu da yine eski nesil işte şeylerden gelen bir alışkanlık. Bak mesela şimdi niyeyse şöyle bir şey oldu. Bizim arkadaşların üzerinde ünlem çıkmıştı gitti. O ünlem sırasında konuşsaydım bunlar bir şeyin tartışmasına gireceklerdi. Onu kaçırdım. Peki o tartışmalar ne işe yarıyor dersen hemen onu da gösterip sonra aksiyona gireceğim. Biliyorsun oyunlarda bir genelde iyi kötü şey olur. Verdiğin kararlar seni ya iyi yapar ya kötü yapar.
Hı hı.
Abi bunda işte bu kadar şey var.
Oo. Pragmatik.
Bunların hepsi arkadaşlar sizin karakterinizin kişilik özellikleri.
Cesur. Oho.
İşte neymiş? Birisi spiritüelmiş, öbürü materyalistmiş mesela. Bunlar hep oyun sırasında verdiğiniz kararlar, özellikle de şeylerde, konuşmalar sırasında verdiğiniz cevaplar ile başkalarına davranışlarınız ile bunlar artıyor. Bir tarafı artıyor, bir tarafı azalıyor mesela.
O dünyadaki o reputation, karma şey gibi insanların bakışı.
Evet ve işte o da ne işe yarıyor? Hepsinin de bir şeyi var. Mesela blunt varmış. Bir şeyi bir arttırıyor. Mesela şurada bir yerde
En altta bağışlayıcılık var mesela.
bir yerde mesela bunlardan bir tanesi şeyi arttırıyor. Benim şu adamda bir şey özelliği var. Liderlik özelliği var.
Hı.
Şurada bir yerdeydi. Personality'de.
Ha, leadership.
Leadership var mesela, tamam mı? Bu diğer şeylere bir takım özellikler kazandırıyor. Buradaki bunlardan bir tanesi, şimdi hangisi hatırlamıyorum. Bunlardan bir tanesi arttırdıkça da o leadership'in senin artış gösteriyor. Yani iyi kötüyü adamlar almışlar, ona bölmüşler. Senin kişilik olarak birçok özelliğin var. Ve bu özellikler de oyuna birebir katkısı oluyor.
Müthiş ya. Zaten detaylanma orada hani her level atladığında verdiğin puanın, aldığın her item'ın, her NPC'nin, verdiğin her kararın doğrudan etkisi var.
Evet. Aynen. Bir şey var. Şimdi gelelim tabii ki oyunun en önemli kısmına, şeye, combat'a. Ama bu oyun gerçekten günümüz RPG'lerinden çok farklı. Zamanın çoğu da şehirde de geçiyor. Mesela ilk oyunun 5 saat falan şehirde bir ona gidiyorsun, bir buna gidiyorsun.
<laughs>
O yüzden çok Diablo-vari aksiyon bekleyenler bu oyundan çok fazla bir şey bulamazlar. Şimdi şuradan piramit koymuştum. Diğer eşinin olduğu yere gönderiyor seni.
İlk başta atmıştım ya piramidi yere.
Evet. Bir anda atmosfer nasıl değişti yalnız.
Ha.
Günlük güneşlik pazardan.
Bir de oyunda çok güzel bir şey var. Espri anlayışı var. Mesela bu piramidi ilk bulduğumuzda bir tane imp var. O veriyor sana bu piramidi. Diyor ki işte diğer piramidin olduğu yere gideceksin diyor. Bunu kullanırsan.
Hı hı.
Diğer piramit nerede diyorsun. Ya bir kullan kendin gör falan diyor. Bir kullanıyorsun. <laughs> O şehrin, deminki şehrin yöneticisinin karısının banyosuna gidiyorsun. <laughs> Kadın orada banyo yaparken birden çıkıyorsun ortaya. Kadın işte şey diyor. Demin bir cüce gelmişti, şimdi siz geldiniz, ne oluyor falan diye size atar yapıyor. Çok güzel oyunda detaylar var. Evet, şimdi gelelim combat'a. Combat zor arkadaşlar. Gerçekten zor. Şimdi şurada bakıyorum. Mesela level 8 bir tane adam, ikinci adam, üçüncü adam, dördüncü adam, beşinci adam, altıncı adam ve burada yedinci adam var.
Evet. Hepsi senden yukarıda.
Benim ise level'ım şu anda level 7. 4 tane level 7.
Yedilerde.
Ben oyuna başta şeyle başlamıştım. Hard'la başlamıştım. Ondan sonra bir iki saat sonra hard'ı normale aldım. <laughs> Ondan sonra devam ettim oynamaya. Özellikle ilk 5 level inanılmaz zor. Yani ben kendimden şüphe etmeye başladım. Dedim ki yani ben herhalde bilmiyorum, oynayamıyorum bu oyunu. Yani RPG'yi unutmuş muyuz? Yani bayağı şey yaptım ya. Yani bayağı böyle ezik ezik oldum. Hatta devamlı öldükçe oyun sana şey diyor işte easy al, easy al.
Kendini sorgulamaya başladı.
Bir de şey yaptım, hırs yaptım, almayacağım ulan.
Oo.
Ondan sonra böyle temellere iniyorsun, tamam mı? Ben nerede yanlış yapıyorum diye temellere iniyorsun. Ve şunu anlıyorsun ki aslında bugünün oyun anlayışıyla oynarsan bu oyunda hiçbir halt edemezsin. Acayip strateji gerekiyor. Şimdi nasıl? Hemen girelim. Önce şunu bir Metal Gear Solid'den apartmana ona selam duran bir şekilde hemen başladık, gördüler.
Oo.
Oyun turn based, sıra tabanlı. Burada gördüğün gibi herkes sıralandı. Benim adamlarım, karşıdaki adamlar. Bizim her oyuncumuzun bir tane şeyi var. Point'i var. Action point'i var. Şuradakiler. Onlar kadar hareket yapabiliyorum ben. Bunlar izin verdiği müddetçe ben hareketlerimi yapıyorum. Ondan sonra turn based olduğundan için bitiriyorum, geçiyorum. Evet, ilk başta bizim ateş büyücüsünün şeyi var. Sırası var. Bir tane fireball seçtim. Maalesef fireball menzil dışı kaldı.
Menzil dışı.
Çok fena oldu. Aslında demin ben görünmez bir şekilde gittim ya. Görünmez bir şekilde gidip atmam gerekiyordu. Onu yapmadım. O yüzden ben bir önce bir şuradan bir hemen tekrar yükleyip, zaten başta oradaydı. Bu oyunda tekrar yükleyeceksin abi.
Zaten hocam o turn-based savaş sistemin hem güzel hem de zor yönü o.
Tamam. Evet.
Güzel yönü tamam, satranç gibi iyice düşünme şansını veriyor sana.
Hı hı.
İşte zor yönü de o kadar çok alternatif ve şey şansı var ki, etken var ki.
Evet.
Bazen diyorsun ya bırak sağ klikleyip öldüreyim artık bile dedirtiyor yani.
<laughs> Yani bunda da oluyor abi. Bak şurada adamların bir şey görme yeri var. Ben oranın içine girdim demin. O yüzden olmadı. Şuradan gideyim. Bu sefer çalıların içine girdi, gördün mü?
Ha evet.
<laughs> Fark ettin mi? Evet, şimdi şuna bir tane bir yere bir şey çakacağız artık.
Bir de evet, ilk atış çok önemli.
Evet.
İlk atışı yapabilmek.
Çok önemli çünkü bunu senin action point'inden düşürmüyor. Bu bonus saldırı olarak görüldüğü için buraya bir tane, evet, çaktım ve hemen başladı.
Evet. Laps.
Şimdi yine sıra bende. Bir tane daha action point'imi harcamadan bir saldırı hakkım daha oldu. Şimdi oyunun içerisinde çoğu yerde çevresel bir takım etkenler var. Mesela burada bir oil barrel var.
Hı hı.
Ondan sonra şurada bir tane var. Bunları çok iyi kullanmak gerekiyor. Yani labada lubada ben gireyim, bu büyü atsın, öbürü şey çaksın deyince bu oyunda cortluyorsun abi.
Olmuyor. O varili patlatacaksın kardeş.
Olmuyor yani. Yani evet, düşünmen gerekiyor. Bu varili patlatırsam öyle olur. Mesela şurada bir poison'lı bölüm var. Bu poison bölümü de mesela şey yapıyor. Ateş attı mı burası da patlıyor. Mesela de birazdan birisi bunun içine girerse orayı patlatacağım.
Hı hı.
Bunları düşünmek gerekiyor. Bir tane hemen herifin kafaya bir şey atayım. Meteor atayım.
Oo iyiydi.
Ama şöyle bir bak. Herifin ne kadar gitti. Yukarıda Ghostly Zombie yazıyor.
<laughs>
Yani öyle adama bak, bir tane fireball çaktım. Bir tane kafaya <laughs> meteor düşürdüm.
Öyle bir crit attım ikiye biçtim. Yok.
Yani ha öyle bir şey yok. Şimdi sen buradan bu şeyin ne kadar zorlu geçeceğini herhalde hissetmişsindir.
Evet.
Şurada mesela benim bir şeyim var. Önce bir yağlıyorsun yeri. Öyle bir büyü var.
Oh mis.
Bir yağ yapıyorsun. Onun üzerine ateş attın mı orası daha çok hasar veriyor. Aynı şekilde diğer büyülerin de bir takım komboları var. Şimdi bu benim yakın dövüşçüm. Yakın dövüşçü bir şöyle bir gitsin orada biraz beklesin. 4 tane arttı. Tamam mı?
Hı hı.
Bu 4 taneyi ben şimdi şey yapınca hop bu 4 tane o adamın havuzuna ekleniyor. Yani bir dahaki turn'de 8 ile başlıyorsa 12 ile başlayacak.
Hmm. Oh güzel. O evet.
Belli sınıra kadar gidiyor.
O apayrı bir şey katıyor zaten olasılık.
Evet. Şimdi bu diğer büyücüm. Mesela bu büyücüde suyla elektrik komboları var. Önce burayı ben şöyle ıslatırsam, buraya bir yağmur yağdırıp ondan sonra elektriği harcarsam daha etkili oluyor.
Bayağı geniş alan.
Yani böyle bir takım şeyler de var. Kombolar da var. Mesela şu herif çok önemli. Bu herif gelip yanına patlayan bir adam. Onu yanıma yaklaştırmamam lazım. Mesela şimdi şöyle şunu targetleyemiyorum. Targetleyemiyorum. Bunlar bayağı uzakta kaldılar.
Onlar yavaş yavaş yaklaşacaklar sana.
Yavaş yavaş yaklaşacaklar. O zaman Ben de <laughs> şu zavallının kafaya bir tane daha atayım.
<laughs>
Ne oldu? Anca yarıya indirdik.
Yani.
Evet, şimdi sıra adamlarda.
Ha. Gelin bakalım gelin.
Gel. Atacak mı bakalım? Atmadı. Bu attı. Ha. Bak. O benim ne kadarımı indirdi. Bayağı 3'te 4'te birini falan götürdü yani.
Hakikaten haksızlık ya.
Yani zor. Zor abi. Zor.
Vallahi hocam.
<laughs> Oyun zor.
Sen bunları çok sağlam oturtacaksın bir araya geldiklerinde.
Oyun zor. <clears throat> Oyun zor. Hala target uzakta bu arada. Ben okçu olmama rağmen oraya ulaşamadım. Fakat ilerleyince de tabii iki tane şey harcamış olduğum için bu büyü kapandı. Ama şey yapabiliyor artık. Normal ok atabiliyorum. 22 götürdüm. Allah razı olsun. Devam. Asıl baba baba gelmeye başladı.
Aha, Toraman geliyor. Oo, bir de saldırı geliyor.
Oo. Amca gitti zaten bak. Bizim bu amca gitti.
Şaka. O ne yapıyor? Kaçıyor mu? Ha.
O da başka bir şey yapacak herhalde ama. Bunlar da kafasız tipler baksana. Bir garip.
Hocam acil durum planın var mı peki?
Var. Ama inşallah şey olmamıştır ya. Bug olmamıştır. Heh, geçti. Tamam. Şimdi ne yapabilirim? Ben hakikaten kötü durumdayım şu anda. Yani aslında normalde ben oynuyor olsaydım F8'e basar.
<laughs>
Ondan sonra tekrar denerdim. Şu anda yapabileceğim çok kısıtlı şey var. Şu adama geldiğimde bunu mutlaka iyileştirmem lazım.
Evet.
Yoksa o ölmek üzere. Çünkü bu bir dahaki yandığı için bir dahaki şeyde gidecek bu herif.
Tabii o yanma etkileri her turn'de şey yapıyor, devam ediyor.
Ölecek. <clears throat> Her turn'de gelişiyor. Şimdi bu oyunun güzel bir tarafı var. Önce ben onu keşfedene kadar acayip zorlandım. Keşfettikten sonra biraz daha rahatladım. Şimdi önce şunu bir bitireyim ben bir. Şuna bir o bir gitsin. Şimdi bu adamı ben şurada öldürebilseydim, fark ettiysen patlıyor ya.
Güzel. Hı hı.
Yandakileri de götürecekti. Şimdi çevresel etmenler dediğim şeyler bu.
Ha.
Abicim hemen şuradan diyeceğim ki sen kaç. En yakın şeye atıyor seni. Waypoint'e seni atıyor. Yani bu oyunda 10'da 9'u kaçmak abi.
Öyle.
Kaçacaksın bu oyunda. Ama çok da uzağa <laughs> kaçamadık. O ne olacak bakalım bilmiyorum.
<laughs> Hocam yarın yokmuş gibi kaç o portala.
Yani bu da yanıyor. Bu da ya bu iksir içecek ya da bunu da kaçıralım bakalım ne olacak. Bu da kaçtı.
Güzel.
Ondan sonra bununla ben şuna mutlaka bir şey yapmam lazım. Biraz onun kaçmak için bir şansı olsun diye bir büyü yaptım. Ondan sonra bir de bari şunu dondurayım. Dondurabilirsem. Evet, onu da dondurdum.
Güzel.
Ondan sonra da bir ben de topuklayacağım. Bakalım kaçabileceğiz mi?
İşte şimdi ak koyun kara koyun.
Çünkü bu gidecek. Bu gidecek. Bu belli.
Evet, ağır darbe direkt.
Onu aldılar.
Yalnız nasıl bir şey ya? Normalde bizim tek atmamız gibi falan gerekmiyor muydu?
Aynen. Kaç tane gitti bu adam?
İki darbe aldı, bir de alan darbesi aldı yani.
3-4. Yani.
Ha.
Evet, buradan zaten artık
Hani 2,5 darbeyle falan diyebilirsin.
aynen böyle. Şimdi normalde ben olsam küfürü basıp <laughs> tekrar F8'e dönmüştüm yani. Şu anda da aynısını yaptım. Demek ki aslında ben burada bir yerde bir stratejide bir hata yaptım. Başka bir şey denemeliyim belki. Yani
O zaman ilk başta dediğin olay hani level'da gelen puanlar, o nadir gelen puanlar, onu hakikaten yanlış kullanırsan ya da rastgele şu artsın diye gidersen ondan sonra bu ayvayı yiyorsun fight'ta.
evet. Aynen. Mesela şimdi şeylerde, kombatlarda yaptığın her hareketin, attığın her okun, her şeyin bir düşüncesi olması lazım. Yani sen sıranda bir şey yanlış oynarsan sıra sana <laughs> tekrar geldiğinde hakikaten çok kötü durumda olabiliyorsun.
Tabii. O az evvel işte adam o kadar çok darbe aldı ki fight'a bile giremedi doğru düzgün, öldü.
Evet. Giremedi. Giremedi. Yani bir daha bir şey yapayım bakalım. Abi herifler hemen hemen görüyorlar yani.
Direkt yakalıyor ya.
Hemen görüyorlar. O zaman yapacağın şey benim şöyle bir strateji o burada izlemen gerekiyor. Şu bir tanesine dayanacaksın, öldüreceksin, sonra kaçacaksın.
Sonra tekrar gelip tek tek avlayacaksın böyle.
Sonra tekrar gelip tek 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 avlamaya başlayacaksın. Mesela ben geçen sefer oynadığımda burayı bu kadar çok şey yapmamıştım. Daha kolay geçmiştim.
Şimdi tribün baskısı var ya.
Evet, türbün baskısı. Bak şuradaki fıçı benim fireball atmamı engelliyor arkadaş. <laughs> Yani işe bak.
<laughs>
O zaman mesela ortaya bir tane örümcek salalım.
Ey!
Evet, onları o örümceğe bastırırken mesela bu amcacım sadece yakın dövüş olduğu için şu anda pek bir işe yaramıyor. Şöyle güzel bir özellik var. Bak bunu alıyorsun. Sen diyorsun gel. Şunun dizinin dibine bir gir.
Oo.
Gel şuraya, şuraya. Nereye? Şuraya bir atayım seni.
Ondan sonra şu ikisiyle ben bunu geberttikten sonra topuklayacağım.
Güzel.
Bak onlar şeyle uğraşmaya başladılar. Örümcekle uğraşmaya başladılar. Bana o bir şey verdi.
Tabii en az bir turn zaman kazandırmış oldu sana.
Zaman kazandırdı ama bu da baya baya hallettiler yani.
Kısmet artık, ona yapacak bir şey yok.
Evet şeymiş, örümcek var. Örümceği şöyle şu tarafa doğru getirirken örümcek yandı.
Çıkamadı, yandı.
Şimdi bunun bir tane tokmağı var. O tokmağı alayım. Tabii bunu almak da sana bir şeye mal oluyor.
Tabii.
Kafasına vurdum abi. Anca bu kadar götürüyorum. <laughs> Görüyorsun ne kadar gittiğini görüyorsun ama değil mi?
Knockdown failed dedi.
Bak bu da şey atacak.
Oo, ama öyle de alan vuruş olmaz ki ya.
Yani. O da geliyor. Evet. Ben buraya geçtim bu arada. <laughs> Onu söyleyeyim ya. Ben bu savaşı aldım aslında. Alınmışı var.
Ha, oradan şey yapalım.
<laughs> Alınmışı var. Hale bak ya. Şu muydu acaba?
Yalnız bu bayağı rage yaptırır adama ya.
Baya.
Bayağı.
Baya sinir içerisinde kalıyorsun ya.
Demek ki daha önceden oynadığımız zamanlarda hani o hevesle şey yapıyorduk.
Evet. Bu yeni anlayış tamamen şey yapıyor hakikaten. Farklılaştırıyor yani. Yani ne kadar farklılaşmış geçen 10 sene içerisinde RPG anlayışı ne kadar farklılaşmış onu anlıyorsun. Evet, bu da aslında oradan geçmiş olduğum an. İşte şuradalar. Göstereyim de <laughs> inansınlar.
Tam
Bak burayı geçmişim ben. Geçtim. Bir de güzel bir özellik daha var. Onu söyleyeyim, gösteremedim ama şurada oradan geçmeyi planlayıp onu gösterecektim ama oraya takıldığım için gösteremiyorum. Bazı durumlarda birilerini ikna etmeye çalışıyorsun. İkna etmeye çalışırken kağıt, taş, makas oyunu çıkıyor. İşte 10 puan elde etmeli iki tarafta. Senin şeyine göre, skill'lerine göre mesela her aldığın elde diyelim ki 5 puan alıyorsun ya da 2 puan alıyorsun. Öbürü 3 puan alıyor. Kağıt, taş, makas oynayarak birbirini ikna etmeye çalışıyorsun. Kazanırsan ikna etmiş oluyorsun. Böyle de enteresan bir şey var.
Bizdeki şey kurban pazarlığına benziyor. Oldu mu? Oldu, oldu.
Aynen. Son olarak bir şey daha göstereceğim. Şimdi ben niye elimde bu kadar malzeme tutuyorum? Çünkü oyunda bir de crafting sistemi var. Yüzlerce eşya yapabiliyorsun oyunda. Mesela burada bir mantarım varsa benim. Var mı?
Diş var hocam. İşine yarar mı?
Diş var. Dişi öğütüyorsun. Mesela diş nerede? Diş değil de kuru kafa var mı bir yerlerde? Bir de benim bir havanım vardı.
Ha, iki tane kuru kafam var hocam.
Kuru kafa var. Havan nerede?
Şu iki yanındaki mi? Kadeh mi? Havan mı? Ne o? Ha.
Havan neredesin?
Görüyor musun abi havanı?
Ha, Witchcraft işleri. Bu
Havanım kaybolmuş.
büyüteç falan. Ha.
Şununla bir şey yapabilirim. Şuraya koyayım şunu. Boş bir tane şey. Heh. Şunu şunun içine koyuyorsun. Mesela gördüğün gibi bir tane healing potion yapıyorum.
Ha, şifalı mantardan potion.
Evet. Yani böyle bir crafting sistemi var ama dediğim gibi yüzlerce şey üretiyorsun. Silahtan potion'a, iksire her şeyi yapıyorsun. Atkılı matkılı bile buluyorsun yani. Acayip acayip işler.
O da evet.
Evet. Şimdi bu oyunu kim oynasın? Yani sen de görmüşsündür. Sabrı olan oynasın.
Evet.
Eski usul RPG'yi sevenler, özleyenler, o Baldur's Gate'leri, Planescape'leri, efendim ilk Fallout'ları özleyenler oynasın. Zorlanmayı sevenler oynasın. Strateji de var işin içerisinde. 40 dolar fiyatı var abi bu oyunun.
Hocam hak eder.
Hak eder.
Ya çünkü hani diyoruz ya, o hep beklediğimiz, istediğimiz oyun şeyini biraz zor da olsa, zorlayıcı da olsa getirmişler.
Hı hı. Aynen öyle.
Yani onu yapan firmanın başımızın üzerinde yeri var.
Kesinlikle. Zor olması da aslında bir yandan da fena değil. Hakikaten her savaş yaşanmaya değer bir savaş haline geliyor.
O tatmin duygusunu veriyordur eminim.
Abi bir de onları patlatınca var ya. Of of, çok güzel oluyor. Evet, single player'dan bu seferlik de bu kadar. Divinity Original Sin, söyleyeceğin son bir şey var mı?
Şey yapalım ya, o fight'ı bir daha yapalım onu ya.
Bir daha bir deneyelim değil mi? İçinde kaldı değil mi senin de?
Görmek istiyorum. Onların ezildiğini, yok olduğunu görmek istiyorum hocam.
<laughs> Tamam. Biz bir fight o zaman. Görüşürüz. Eyvallah.